İnanmıyorum.
Hostiles in the area.
İnanmıyorum. Lan! Lan! Çık! Nerede? Lan neredesiniz? Gel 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 gel. Çık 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 çık. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan hadi. Lan vur. Hayda. Var mı başka? Oğlum bu ne böyle? Ya ama böyle olmaz ki. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Biraz daha iyi kontrol etsem bu bize yeter. Beta'ya bakalım yeni bir eşya açabiliyor muyuz? Parama çok dikkat etmedim de sanırım açamıyoruz. Gerçi çok az kaldı da. Zenci mi bu? Zenci ise alırız maçı. Evet bakalım. Ya o değil de isyancılarla kazanmak gerçekten çok zor ama şunu almam lazım da bu göt alacak yani ben. O göt alacak onu ya. Ya sen kullanmayı biliyor musun onu? Allah'ın belası. İnşallah ölürsün. Ben de şunu mu aktif edeyim? O da benim için bunları düşünüyor şimdi. Neyse. Hadi bakalım. Bu ne kadar güzel bir şeydir yalnız. Onun tepesine çıksak bayağı bir fark ettirir ama. Bu ne? Hayda, bacak omuza. Hayda. Millet bize. Ya. R B.
Sanırım arkadaşlar Battlefront'un gerçek sürümü, yani tam sürümü çıktıktan sonra genellikle Battlefront videoları atacağım. Hem zaten Star Wars evreni, evrenine hakimim biraz. Hem de en sevdiğim bilim kurgu, yalnız patlama. Yani kısaca bundan sonra çıktıktan sonra daha doğrusu çoğunlukla tüm oyunları yayınlayacağım ama büyük bir çoğunlukla Star Wars olacak. Bunu size paylaşmak istedim. Biraz daha aktif bir şeyler yapmam gerekiyor artık. Böyle olmaz. Tamam. Silahımı da değiştirdim. Ha. Ya bu beni alacak. Şu silahı değiştireyim de herkes bunu kullanıyor. Hangisi? Bu daha iyi. Tamam. Ya silahlar tabii ki de bu daha iyi, şu daha iyi diye nitelendirilmiyor. Sadece oynayış stiline göre. Şuna bakayım. Hadi öldürme beni, öldürme beni. Ya şimdi yani adamın yalnız nasıl bir K S'yse. Böyle oynamanın daha yani daha kolaylaştırdığını söylüyorlar forumlarda falan ama yani bilmiyorum. Böyle oynamayı pek sevmiyorum ya. Bayağı kolaylaştırıyor da bu oyunda niye böyle olduk biz ya? Neyse bakalım. İlk oyunun günahı olmaz. Hmm. Ya nasıl bir hırsızsam ben de. Ya bizi gördü şimdi. O hayda. Nasıl o beni oradan nasıl vurdu? Hayda. Oğlum adamlar Terminator gibi yalnız. Bu adam beni buradan vurabilir mi? Gerçi bir bir vuruyorum ama. Yok şu anda evet. Ah. Buradan o arkadaşa selam olsun. Neyse ben görevleri yapmaya devam edeyim. En azından bir faydam dokunun. Bir faydam dokunsun takıma.
Uplink station engaged.
O Volk Allah. Kaç kaç kaç. Bomba patlamadı mı? En güzel işini şurada kullanmak. Oh. Adamlar bize oradan diğerini aktive etmemiz lazım ama çok... Ya. Onu oradan alabilmemin bir yolu var mı? Nereye düştü o? Neyse. Diğerine gidelim bakalım. E şu anda oyunda kötüyüm açıkçası. Baksana. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Teşekkürler.